İki tamircinin üç bataryayı çöpe at, bunlardan bir şey olmaz dediği, iki tanesi boştu, onların tamiratını yapmıştık. Üçüncüsü dawreek. Şimdi bunun tamiratını yapacağız. sıfır nokta yirmi milim nikel şerit kullanılmış. Öncelikle B M S'yi karttan ayırıyorum. Kenara doğru aynı şekilde koyuyorum. Bunun altında tork başlı vidalar vardı. Kasayı o şekilde çıkarttım. Kullanacağım pillerin aynı tarihli, aynı voltaj kontrollerinde olmasına dikkat ediyorum. Hepsi üç nokta yetmiş yetmiş birde. Kontrolleri sağladıktan sonra pilleri kasadan ayırıyorum. Bu pilleri kasadan ayırmak için mecburen puntaları sökmeniz gerekiyor. Yeni pilleri takarken de aynı şekilde takacağız. Bakın açtım. bir artı bir eksi şeklinde bağlı ama aynı şekilde takacağız. Pillerin artı kutbuna kağıt contamı koydum. Bunları artık tek tek söylemiyorum. Takip edenler zaten bilir. Aynı şekilde takıyorum. Bakın dawreek olan şarjlı vidalama setine bile Orion takıyoruz. Puntaları yapıyorum. Çift sıra puntayı bunda da yapıyorum. Bakın dikkat ederseniz çift sıra punta gösteriyorum size. Orası tek, burası tek değil. Bütün bağlantılarını aynı şekilde yapıyorum. Kartı bağladık, ışıklarımızı kontrol ettik. Bir de çıkışta voltajımızı gördüğümüz zaman işlemimiz tamam. Kağıt contayla tekrardan sağını solunu kapatıyorum. Bu bataryaların nesi çökmüş anlamadım. Yani evde bu dawreek iş görebilir. Profesyonel işlerde zaten boş iş görebilir. Ama boşun da bozuk olmadığını bir önceki videoda hepimiz görmüştük. Alt taraftaki tork başlı vidaları sıkıyorum. Alttaki vidanın fırladığına bakmayın. Onu hemen alıp yerine takacağız. Üçüncü bataryamızın pilini de değiştirdik. Herkese kolay gelsin. Kalın sağlıcakla. Hayırlı olsun. Bu arada üzerinden çıkan piller iki binlikti. Gerçekten iki binlik mi onu da bilemiyorum.